Özellikle deniz derinliği birdenbire artan Karadeniz kıyılarımız, Marmara kıyılarımız bu rip akıntılarının çok sık görüldüğü yerler. Rip akıntısının olduğu yerde bu köpürme ya da bu dalga kırılmasının olduğu yerde bir kesinti görülür. Dolayısıyla buradan anlarız ki su tekrar oradan geri gidiyor. Bu bir. Bilek hizasında bile bu su almaya başlıyor. Dolayısıyla altınızdaki kum aniden kaydığında ki bu rip akıntısı beraberinde bu kum kütlesini de götürüyor. Dolayısıyla denizin sakin olduğu dönemlerde girmeyi tercih etmek bizim için en doğrusu. Dalgalı havalarda, fırtınalı havalarda asla denize girmememiz lazım. Özellikle Karadeniz kıyı sahili için. Rip akıntısı, ters akıntı ya da çeken akıntı olarak bildiğimiz ve Karadeniz gibi derinliği aniden artan denizlerde çok sık rastladığımız bir akıntı türü. Bu akıntının rip akıntısı ya da çeken akıntı şeklinde ifade edilmesinin amacı ya da sebebi, normalde dalga denizden karaya doğru gerçekleşirken bu gelen su kütlesinin tekrar bazı faktörlere bağlı olarak denize doğru geri dönmesi bu çeken akıntı ya da rip akıntısı dediğimiz akıntının oluşmasının temel sebebi. Özellikle küçük koylarda ya da insan müdahalesiyle yapılan mendireklerde bu tarzda akıntılar çok sık görülüyor. İşte denizin dalgalı olduğu ya da fırtınalı havalarda bu akıntıların hem sayısı hem de oluştuğu bölge miktarı artıyor. Dolayısıyla denize giren vatandaşlarımızın özellikle dalgalı havalarda bu denize girerken çok daha dikkatli olmaları gerekiyor. Hatta girdikten sonra bile gerçekleşebilen bir akıntı türü. Yani normalde biz bunu gözümüzle tespit edebiliyoruz bu akıntıları ama bazen gelen dalga bu akıntıların birdenbire aniden oluşmasını gerçekleştirebiliyor. Çeşitleri üçe ayırabiliyoruz. Bir aniden oluşanlar var. Özellikle fırtınalı havalarda gerçekleşiyor bu. Bir devamlı oluşanlar var. Yani denizin tabanındaki morfolojik yapıya bağlı olarak bu akıntılar orada devamlı surette gerçekleşebiliyor. Bir de zaman içerisinde gerçekleşen süratli diyebileceğimiz ya da birdenbire diyebileceğimiz bir akıntı gerçekleşebiliyor. Yani üç tür oluşum görülebiliyor rip akıntılarında. Özellikle deniz derinliği birdenbire artan Karadeniz kıyılarımız, Marmara kıyılarımız bu rip akıntılarının çok sık görüldüğü yerler. Yani sahil şeridi ne kadar sığsa bu akıntının görülme olasılığı azalır. Ne kadar derinleşirse, yani birdenbire artan derinlik ve gelen dalgaların bir yerde kanalize olup tekrar su kütlesinin geriye doğru gitmesi özellikle bu derin kıyılarda çok daha sık rastlanan bir durum. Özellikle tabii çok bilgisi olmayan birinin bunu tespit etmesi oldukça güç. Ama bunun en güzel görülmesi yukarıdan bakmak. Tabii bu imkan her yerde olmuyor. Yani üstten baktığımızda mesela dalgalar gelirken dalga kırılması dediğimiz bir süreç yaşanır. Yani Dalganın alt kısmı zemine çarpar ve su kütlesi devrilir ve köpürme. Bunu zaten çoğumuz görüyoruz. Rip akıntısının olduğu yerde bu köpürme ya da bu dalga kırılmasının olduğu yerde bir kesinti görülür. Dolayısıyla buradan anlarız ki su tekrar oradan geri gidiyor. Bu bir. Bunun dışında e, rip akıntısının olduğu yerde normal su yüzeyinde daha böyle durgun bir görüntü vardır. Diğer yerler dalgalıyken o daha durgundur. Dolayısıyla e, daha koyudur. Su kütlesi birdenbire gittiği için e, diğer denizin e, ne diyelim rengine göre daha koyu bir rengi vardır gibi bir takım e, tespit etme yöntemlerimiz var. Çok yüzme bilsek de kendimize çok güvenmemeliyiz. Yani çok açığa gitmemeliyiz. Özellikle e, Karadeniz kıyı sahili e, ta Kırklareli'nden başlayan Artvin'e kadar giden e, bir sahil şeridi. Ve burada denize girerken çok dikkatli olmak zorundayız. Çok açılmamak, yani bazen şöyle yanlışlar yapılıyor. Diyor ki ben işte belime kadar olan yere gidiyorum. Dolayısıyla bana bir şey olmaz. Ya da kalabalık yerde giriyorum, bana bir şey. Bu kesinlikle çok yanlış bir düşünce. Bilek hizasında bile bu su almaya başlıyor. Dolayısıyla altınızdaki kum aniden kaydığında, ki bu rip akıntısı beraberinde bu kum kütlesini de götürüyor. Dolayısıyla denizin sakin olduğu dönemlerde girmeyi tercih etmek bizim için en doğrusu. Dalgalı havalarda, fırtınalı havalarda asla denize girmememiz lazım. Özellikle Karadeniz kıyı sahili için. İnsanlarımızın en büyük sıkıntısı şu, rip akıntısına kapıldığımızda paniklemeye başlıyoruz. Paniklediğimizde de tekrar kendimizi kurtarmak için sahile doğru yüzüyoruz. Bu rip akıntısının hızı dakikada, özür dilerim, saniyede bir iki metre. Dolayısıyla en iyi yüzücü dahi olsanız bu akıntıya karşı yüzmeniz oldukça güç. O yüzden rip akıntısında suyun üzerinde kalmak temel mantığımız olmalı. Yani sakin kalacağız. Sakin kalacağız ve kendimizi suyun üstünde tutmaya çalışacağız. Bu su bizi denizin içerisine doğru götürecek. Yani en fazla elli, yüz elli, iki yüz metre kadar götürür. Bu ana, bu anlamda ya da bu gidiş sırasında e, akıntının kenarlarına doğru bir çıkış yolu bulabilirsek önce dik olarak, yani kaçış güzergahları dediğimiz dik olarak e, yüzebiliriz. Çıktık akıntıdan, kurtulduğumuzu fark ettik. Daha sonra da çapraz yüzmeye başlayacağız. Yani akıntı bizi biraz götürecek. Ardından çıkış yolları var. Yani bu akıntının da bir kanalın içinde aktığı gibi düşünün. O kenarlardan kendimizi kurtardığımızda önce dik, akıntıya dik olarak, ardından da çapraz olarak sahile yüzmemiz gerekiyor. Ancak bu şekilde kurtarabiliriz ama paniklersek bu hayati tehlike oluşturuyor. Paniklediğimiz anda kıyıya doğru yüzmeye başlıyoruz. Bu bizi yoruyor ve ardından yorulduğumuz için de gücümüz kalmayınca maalesef boğulma vakaları gerçekleşiyor. Öncelikle rip akıntısına kapılan birine biz yardım için gitmemeliyiz.
E, varsa eğer bir can kurtaran, e, ona haber vermek gerekiyor. Eğer yoksa e, acilen yüz on ikiyi arayıp işte itfaiye, polis vesaire, yani balık adamlar, ancak onlar buna müdahale edebilir. Biz kurtarmaya giderken kendi hayatımızdan da olabiliriz. Dolayısıyla bu akıntıya kapılmış birine yardım etmek için asla bir çaba göstermemeliyiz. Çünkü kendimiz de bu zor durumun içerisine düşeriz. En güzeli varsa can kurtarana haber vermek. Onlar botla vesaire müdahale edebilirler. Yoksa hemen kolluk kuvvetlerini ya da yüz on ikiyi arayacağız ve yardım isteyeceğiz. Şimdi bunun bir sıklığı yok. Bu tamamen denizin durumuna göre, dalganın durumuna göre gerçekleşen bir olay. Şimdi bizim Yeşilırmak ve Kızılırmak deltasının kıyı kesimleri ve özellikle de bizim Atakum sahilleri dediğimiz bölge sadece Samsun halkının değil, çevre illerden de birçok ziyaretçiyi kendisine çekiyor. Dolayısıyla özellikle yaz dönemi burada çok yoğun bir şekilde denize giriliyor. Ama Karadeniz ikliminin karakteristik bir özelliğidir. Yani her mevsim yağış vardır. Dolayısıyla bazı dönemlerde hava hemen kararır ve rüzgar başlar. Bu dönemde girmemeliyiz. Çünkü rüzgar başladığında dalga başlar. Dalga başladığında rip akıntısı riski doğar. Dolayısıyla özellikle dalgalı havalarda, havanın kapalı olduğu dönemlerde denize girmemeyi tercih etmeliyiz. Giriyorsak da şayet asla tek girmemeliyiz. Yani tek başımıza girdiğimizde zor bir duruma düştüğümüzde bizi kurtaracak ya da haber vereceğimiz kimse yok. Aileler özellikle çocuklarla birlikte gidiyor. Çocuklarını salıyor, kendisi sahilde güneşleniyor. Güzel ama her an gözümüz çocuğumuzun üzerinde olmalı. Tek başlarına mümkünse denize girmemelerine sağlamalıyız. Ona izin vermemeliyiz. Rip akıntısı sadece ülkemizde değil, dünyanın birçok bölgesinde birçok can almış bir akıntı. Dolayısıyla öncelikle bu konuda bilgilenelim ve çevremizdeki insanları da bilgilendirelim. Aşırı cesarete hiç lüzum yok. Yani çok iyi yüzme biliyorum, ben rahatlıkla yüzerim gibi böyle düşüncelere girmeyelim. Kapalı havalarda, dalgalı havalarda denize girmek risklidir. Mümkünse kıyıda denizin tadını çıkaralım. Yakınlarımızı ve ailemizi bu konuda zor duruma düşürmeyelim, onları üzmeyelim diye söylerim. Ben teşekkür ediyorum. İyi günler diliyorum.